İyi akşamlar sevgili izleyenler. Gerçekten bir gol düellosuna dönen Galatasaray Adana Demirspor'un ilk yarısı. Galatasaray'dan yoğun ataklar vardı, goller vardı, resitaller vardı, çok iyi şutlar vardı, sarı kartlar var. Son dakikalarda tartışmalı bir pozisyonda penaltı mı değil mi? iki bir Adana Demirspor skoru getirdi. Kimle beraberiz? Sevgili Ümit Özat'la beraberiz. Ümit abi, ne diyorsun? İlk yarıda Galatasaray nasıl bir futbol oynadı sana kalırsa?
Galatasaray bana göre sezonun en iyi maçını oynadı.
Aynı fikirdeyim abi.
Ve bu oyunu dokuz kişiyle oynadı. Demirbay ve Tete'den eksik.
Neden dokuz kişi? Kabul etmiyorum bunu.
Ben sana söyleyeyim.
Sahanın bence yıldızlarından biri Tete'ydi.
Yok ya, yani ben sonuca sonuca gidiyor mu? Dikine oynuyor mu? Yani laubali oynuyor.
Bayağı dikin oynadı be abi.
Yok ya, o, hayır hayır. Yani bak.
Çok pozisyonda verdi. Hatta bir pozisyonda Mertens biraz onun kafasını karıştırdı. Ben ya bilmiyorum.
Ya bak. Tete'nin şurada Sacha Boey'a attığı bir top var.
Kenarda bekledi.
Şurada bekledi bekledi.
Evet.
Bu seviyedeki bir oyuncu pasın şiddetini ayarlayamıyorsa ben onu sorgularım.
Ha orada orada haklısın abi.
Bitmedi. Yine buradan sıyrıldı.
Evet abi.
Sıfıra inmiş bir adam topu dışarı çıkarır. Hala sıfırdan kalecinin üstüne vurmaz.
Onu ama şey hata o şey adla o hata yaptı.
Solda olsa sol ayağınla tavana vurur gibi vursan Garnacho'nun attığı gol gibi anlarım.
Anlarım. Evet.
Yoksa yani biraz daha ciddi olsa mesela Sacha Boey da so, bir son on beş dakika şurada bir topu yakaladı. Rahat alırım diye bekledi. Topu önce alsa sağından atıp solundan geçse üçe iki yakalayacaklar.
Ama alamadı.
Yani üçe beşe gidecek maç bir anda iki bire geldi.
Bravo abi.
Penaltı, penaltı mı penaltı. Şöyle yapıyor resmen.
Evet. Ya aslında şöyle yapıyor abi.
Şimdi buna penaltı veren hakemler Samet'in pozisyonuna penaltı vermiyor.
Böyle giriyor. Sonra böyle yapıyor.
Bak.
Tabii yok o, o da penaltıydı mesela.
Daha net penaltıydı.
Tabii hak adalet varsa birebir aynısı bak.
Ya bu Türkiye'de hani Galatasaray Fenerbahçe ayrımcılığı değil.
Birebir aynısı.
Hakemlerin futbolu bilmediğini gösteriyor.
Bak yok abi orada e, bence hakemlerin futbolu bilmesinden çok daha farklı şeyler var yani. Bir adam e, mesela Osayi Samuel'in de sarı kartını vermiyor ona bakarsan. Abi bir R T yaparsan sana zahmet, senden rica ediyorum.
Ya öyle ama.
Pozisyonda geldi.
Mesela bak.
Bakın Samet'in pozisyonu, e, Nelson'un pozisyonu.
Bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe'ye başka, Galatasaray'a başka. Evet arkadaşlar. Türkiye'nin özeti bu. Ben hatta bunu bir tweet atıyorum. Şimdi sizlerin de desteğiyle. Samet bu fotoğrafı bana atsanıza çok acil. Yusuf atsanıza hemen. Bunu ben tweet atacağım aynı şekilde. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki de bak her ikisi de penaltı ha bu arada. Her ikisi de penaltı ama böyle bir sistem olmaz. Herkes ayağa kalksın. İşte bu arada B E parfümleri Q R kodu okuyup okutup Trendyol'dan yüz elli T L ve üzerinde e, alışveriş yapan bir kişiye salı günü Icardi imzalı Galatasaray forması veriyoruz. Anlık beş bin kişiyiz Ümit abi.
Attı e, şeyde
Bak şimdi Bışar. Sacha Boey'un da mesela lauballeştiğini düşünüyorum. Sen aynı fikirde miyiz bilmiyorum. Özellikle iki sıfırdan sonra. Ama mesela bugün maçın en iyi adamı kimdi? İlk yarıda.
ilk yarıda mı?
Nelson'du. Ama penaltı, bak penaltı pozisyonu, hayır hayır.
Neden öyle düşünüyorsun? Çok pozisyonu da yoktu aslında.
Bak şimdi o Bayern Münih maçındaki sonradan oyuna girip verdiği pozisyonların görüntünün çok çok ötesinde bir Nelson var. Ciddi.
Aa, daha ciddi, derli toplu, çok haklısın.
Anlatabiliyor muyum? Değerli toplu. Ama top geldi. Eliyle Danimarka milli takımında kadroya giren bir adam yatarken elini şöyle yapamaz. İşte bazen özellikle savunma oyuncusu için, kaleci için geçerlidir. Bir hareketin senin bütün doksan dakikanı, bak santrafor doksan dakika kaçırır, doksanda bir tane atar, maçın en iyi oyuncusu olur.
Büyük hata abi. Aynı Icardi gibi.
Savunma oyuncusu veyahut da kaleci doksan dakika iyi oynar. Bir hata yapar, bütün doksan dakika mahvolur.
Geçmiş olsun. Bravo abi.
Anlatabildim mi? Şimdi burada Torreira'nın yerine, e, özür dilerim, Kerem'in yerine Oliveira'yı alması lazım. Net.
Neden abi? Ben Kerem'i de o kadar kötü görmedim ya. Çok enteresan.
Ya şöyle bak.
Bu arada Emre Kahraman demiş ki abi stadın zemini neden bu kadar bozulmuş? Daha kış yeni geldi.
Neden anlatayım sana.
Neden abi?
Bu adam Mertens'le daha iyi anlaşıyor. İki. Kerem Demirbay biraz daha böyle aslında şunu gördük ki tam sekiz değil.
Ne gibi peki? on numara gibi mi abi?
Yani hayır. Aslında sabit bölge oyunu oynayan. Şimdi bizde antrenörler şunu yaparlar hep. Özellikle Almanya'da.
Samet gel.
Mesela şunu çizerler.
Samet geniş gel. Çok özür diliyorum abi. Evet.
Daum da mesela böyle yapardı.
Evet.
Bölerdi burayı. Derdi ki sen buradan çıkmayacaksın, sen buradan çıkmayacaksın, sen buradan çıkmayacaksın. Bu oyuncu buraya gelirse kaydın, kaydın, kaydın. Bu oyuncu giderse kaydın, kaydın, kaydın. Kerem abi buraya geliyor bak şimdi. Burada oynuyorsa buraya geliyor.
Şuralarda çok gördüm ben Kerem'i.
Tam merkezden gitmesine bir şey diyemem. Ama genelde pozisyonunu kaybediyor.
Kaybediyor.
Çünkü bak bizim gibi ülkelerde oyun kültürü yok. Kaos kültürü var. Baskı kültürü var. Özellikle Galatasaray'da, Fener'de. Bak ya bu çocuk şimdi Lever, Leverkusen'de bu kadar iyi işler yapan çocuk burada mı oynayamayacak?
Evet.
O düzene, yani sistemli bir yerden, sistemli bir takımdan, daha doğrusu sistemli bir ülkeden e, karambol futbol oynayan bir ülkeye geldi. Kaos futbol oynayan bir ülkeye geldi.
Bravo. Sistem yok burada. Bu, dolayısıyla bu sistemsizliğin içerisinde kayboluyor Kerem.
Anladın mı? Heh. Bu sistemin içerisinde kim kaybolur?
Sistemi çok iyi bilen kaybolur.
Bir, sadece, hayır kim kaybolur?
Kim?
Ndombele'nin sadece fiziğine bakmayın. E, performans, e, fiziksel eksikliğine bakmayın. Size'ına da bakın. Uzun oyuncu. Nzonzi uzun oyuncu. Kerem Demirbay uzun oyuncu.
Bravo. Uzun oyuncu.
Bu tarz oyuncular özellikle Okan Suat Emre'den sonra oluşan o orta saha kültürüne, Melo da uzundu ama Melo çok atletikti.
Aykırı. Korkunç atletik.
Anlatabildim mi?
Korkunç atletik yok. Yüzde yüz haklısın abi.
Yani zorlanıyor. E şimdi Ha iki birden sonra Oliveira alırsa orta sahayı biraz boş bıraktığını mı düşünür? Bilmiyorum ama oraya bence Oliveira'yı monte etmeli. Çünkü Adana Demir savunma yapan bir takım değil.
Ya şuna, şuna ben çok üzülüyorum ama Ümit abi.
İyi savunma yapan bir takım değil.
Ümit abi. Galatasaray kusura bakmasın tabirim maruz görsünler, Adana Demir'i sahaya gömdü.
Tamam, şuraya bakın.
Sahaya gömdü.
Bak.
Hakemi oyuna aldılar. Adana Demirspor erken bir oyuncu değişikliğine gitti ve hakemi oyuna aldı.
Bışar, böyle giden bir oyunda üçü dördü bulamıyorsan oyun çok tehlikeli yere evrilir.
Buluyordu zaten.
Bulamıyorsan.
Galatasaray buluyordu neredeyse.
E bulamıyorsun.
Bulamadı.
Şimdi iki bir. iki sıfır iken ki oyun mu şu anda Galatasaray daha güvenli kalacak iki bir iken mi?
Abdülkadir Bitige. Oyun döner mi?
Muhtemelen, muhtemelen yanılabilirim.
üç ikiye döner mi?
Yanılabilirim. Muhtemelen maç önce bir iki iki olabilir. Onun için Galatasaray'ın bir an önce üç bir yapması lazım.
Galatasaray üç bir yaparsa çok ağır farka gider.
Ya ben farkı furku bilmem de.
Yani hızlı reaksiyon verebilir Galatasaray.
Ee, gel.
Hocam buyurun.
Merhabalar.
Hocam buyurun. Merhabalar.
Selamun aleyküm.
Ee, Ahmet hocamın çok güzel bir huyu var.
Aleykümselam.
Anlık yedi bini görünce hemen geliyor. Buyurun hocam.
Buyur.
Anlık yedi bin olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Hocam buyurun.
Estağfurullah, ben o yüzden gideyim o zaman.
Ya hocam buyurun.
Geç.
Ben Ümit'in yanında olayım.
<laughs>
Yok, şuraya geçer misin?
Otur oraya, otur oraya.
Benden bak.
Mikrofon vereceğim, mikrofon hocam.
Ben mikrofon Ümit'te idare ederim.
Tamam.
Benden sana hastalık buluşmasın. Buradan farklı yerleri elleyebilirim, bir şey olmasın.
Fark etmez. Kötülere bir şey olmaz.
Neye bir şey olmaz?
Kötülere.
He.
İyi de Allah korur hocam.
Hocam taş gibi maşallah, ben sana söyleyeyim.
Birini seçersiniz. Hocam <laughs> ne düşünüyorsunuz pozisyonla ilgili?
yirmi dört kırk dört dakika süper bir Galatasaray.
Evet.
Gol atan, goller kaçıran, boğan.
Evet. Ümit abi biraz yaklaştırsana. Dur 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 veriyoruz tamam.
Dur, dur. Rakibi Adana Demirspor gibi önemli bir lig takımını boğan bir Galatasaray.
Evet. dört numara. dört numara.
Lakin, evet söylüyorum.
Çok yaklaştırmayın hocam. Hafif uzak. Efendim Samet?
kırk dört dakika rakibini boğan, iyi oynayan, pozisyon bulan, iki gol atan Adana Demirspor'a bu kadar pozisyon, bu kadar pozisyon bulmak Adana Demirspor'a kolay değil her takım için.
Hocam biraz daha uzak, biraz daha uzak, uzak.
Lakin işte bu tür futbol maçlarda kırk beşinci dakikada bir penaltı olur ki bana göre doğru bir penaltı.
Peki Samet'in pozisyonu?
Ona zaten penaltı dedik abi. Sen
Ona zaten penaltı dedik.
Şu adalet midir hocam? Ben diyorum ki iki sıfırdan sonra Adana Demirspor sıkışan oyunda hamle yaptı ve Abdülkadir Bitigen'i oyunu aldı.
Hayır, saçma. Verilen
Pozisyonu diğer
hep tahrik ediyorum.
Ümit'le birlikte, Ümit'le beraber baba oğul gibi, kardeş gibi oturuyorduk. Aa dedim, Nelson kolunu kaldırdı.
İlk başta değil dedi, sonra penaltı dedi.
Topun ha ama yakına girince doğru.
Evet.
Ben de penaltı diyorum bu arada. Ben benim anlamadığım şu hocam.
Penaltı bitti.
Kadıköy'de başka, Seyrantepe'de başka.
Hayır. Evladım sen hukuk fakültesi bitirmiş, çok değerli, başarılı bir avukatsın.
Evet hocam.
Kötü örnek sui, sui, misal emsal olmaz.
Suyu misal emsal olmaz. Emsal olmaz hocam.
Kötü örnek, örnek olmaz.
Evet hocam.
Dolayısıyla verilen penaltı kararı doğru.
Elini böyle yapmasının mantığı ne ya?
Abdülkadir mantığı kaldırıyor çünkü. Topun gidişini kesiyor. Ha bu dakikadan sonra maç sıkıntıya girdi. iki sıfır ile iki birdeki arasındaki ikinci yarı için fark sadece bir gol değil. Çok daha fazla futbolun stratejik konsepti değişir. Doğru mu Ümit?
Doğru.
Yüzde yüz.
Yıllarca milli seviyede oynamış Fenerbahçe takımı kaptanı. iki sıfır girmek çok ra...
Sizde milli hakem hocam.
Ya bırak, ben yancıyım.
iki sıfır girmekle çıkmakla bir rahatlık var. iki bir sıkıntı.
Durdun mu?
Kabul ediyorum bunu.
Ne dedin?
Şimdi
Ne dedin?
Ama ben ben Adana Demirspor
Ne dedin anlamadım.
bir ordinarius abimiz demiş ki,
Bana mı diyorsun?
Evet.
yok ismi, ismi lazım değil. Devre arasına iki sıfır girmektense bir sıfır girmeyi tercih ederim demiş bir ordinarius abimiz.
Kimmiş o abin?
Sonra söylerim. sekiz numara.
Bıyıklı biri mi?
Şimdi ya
Kimse ki? Oğlum söyleyeyim bak, benim olduğum yerde şey olmaz, gizem olmaz. Söyle, köküne kadar geçirelim.
Yok hayır hayır.
söyle. Yok yok söyle abi söyle.
Boş ver.
Evren, Evren.
Yayından, yayından sonra söyleyelim. Hayır hayır hayır. Yayından sonra söyleyelim.
Evren Turan mı?
Ya yok yok.
B parfümlerini getirsene reklamı.
Kim?
Ya ben söylemem. Bışar söylesene kardeşim ismini.
Yayından sonra söyleyelim.
Ya hayır söyleyin kardeşim.
Hayır yayında da konuşacak. Böyle bir mantık var mı?
Benim öyle bir huyum yok.
Ya Rıdvan abi demiş ki.
Ya beni başlatmayın Rıdvan'a. Rıdvan kim ya?
Ya yok öyle değil de. Hayır hayır öyle olmaz da.
Ama ne olmayacak?
Ne dedi Bışar? iki sıfır.
Neden çekiniyorsunuz Rıdvan'dan?
Ben çekinmem de. Saygısızlık da yapmam.
Hayır bunu da şöyle, hayır şöyle devre arasında iki sıfır girmek daha tehlikelidir. İki, yani bir sıfır gir daha iyi demişler.
Hayır saçma.
Ya bu öyle saçma bir şey olabilir mi ya?
Saçma. Rıdvan saçmalamış, hem de ağır saçmalamış. Devreye bak. bir sıfır gibi bak bir dakika.
Yani o bir görüş hocam. Bence saçmalamıştır.
bir sıfır.
Bu görüş değil, bu bir saçmalık.
Hayır. Bir dakika. bir sıfır şunu diyebilir Rıdvan.
Bu görüş değil bu.
Hayır Rıdvan da fazla büyütmeyin. Sanki duvayen gibi konuşuyoruz. üç beş
Hocam
Ben, ben öyle bir şey
maç
önemli, önemli yorumculardan.
demedim hocam.
ağır konuşuyor. üç beş maç üç beş maç Fenerbahçe'de oynamış.
Ama yıllar evvel bunu demiş ya.
Kolu bacağı sonra sakatlanmış. Benim arkadaşım yanlış ama de fazla hakem kestirtmem.
Ya hocam o tarafına ben bir şey demem.
Ben diyorum çekinmeyin.
Ya hocam bunun çekinmeyle çekinmemeyle ne alakası var?
Devreye biz bir dakika. Sevgilim.
Hocam ne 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 ne
Doğru yorumsa takdir ederiz, değilse de doğru olmadığını söyleriz.
hoca da
Tabii ki onun yorumu say.
Ben takdir etmiyorum, doğru çözüm değil. Eğer bir dakika müsaade eder misiniz?
Tamam, ben de doğru yorum olmadığını düşünüyorum.
Bize devreye bir dinleyin ya, bir dinleyin ya.
ya durduk yere Rıdvan dedi niye vurdun şimdi?
Ya bunun vurmayla ne alakası var?
Devreye devreye iki bir girmektense bir sıfır önde girmeyi yeğlerim.
Bışar sen de.
Bunun bir mantığı var.
Hiçbir mantığı yok. Ne alakası var ya?
Hayır. Şimdi bir sıfır
O da mantıksız.
Onu diyor işte Rıdvan Hoca.
kısmen
Devreye iki bir girmektense diyor bir sıfır girmeyi ne alakası var?
Ama Rıdvan, Rıdvan abi onu
iki sıfır.
var.
diyor zaten.
Hayır. O onu demiyor.
Onu demedim.
O iki sıfır girmektense bir sıfır girmeyi yeğlerim demiş.
Onu diyor. Tamam onu diyor.
Hoca ne diyor?
iki sıfırla bir sıfır.
Hoca da onu diyor.
On demiyor. Hoca diyor ki iki bir girmektense diyor bir sıfır girmeyi yeğlerim diyor.
Şimdi bak şu var.
O da onu ikisi aynı şey diyor.
Ga hayır.
Allah lan nasıl aynı şey? Biri iki sıfır girmektense bir sıfır girmeyi yeğlerim diyor.
Şimdi ben onu bunu bilmem.
Biri iki bir girmektense bir sıfır girmeyi yeğlerim diyor.
Beyler iyicene kafayı yediniz.
Ha bak.
Allah'ım yarabbim ya beni öldürecek.
Şimdi arkadaş anladığım kadar Ümit.
Hocam şu Q R kod var ya.
Oğlum ulan Ümit. Senin kafan bayağı büyük ulan.
Hocam hocam şu Q R kodu okutarak hocam Ahmet hocam Q R kodu okutarak B E parfümlerinin Trendyol'una girip parfüm alabiliyoruz.
Baksana. Hmm. Ha. Ha.
Ve yüz elli T L üzeri alışveriş yapan bir kişiye Icardi forması salı günü.
Beyler. Şöyle söyleyeceğim. Beni seviyorsanız şu anda lağım gibi, leş gibi kokuyorum.
İmzalı Icardi forması.
Bu kare koddan girin, Trendyol'dan bana bir tane ucuz, ufak bir erkek parfümü göndermenizi istirham edeyim.
B E parfümü hocam önemli bir B E parfümleri.
Ne?
B biliyor musun B ne demek olduğunu?
Oğlum ben parfüm kullanmak, ben hep leş kokan bir adamımdır, sen biliyorsun.
Hocam biliyor. B, bana B E parfümünü ilk tanıtan Ahmet hocam. Neyse birazdan detaylı anlatır zaten.
Evet.
Ee, hoca
Eskiden çok uzun yıllar önce de bekarda bir tane sevgilim vardı Ankara'da, o bana vermişti.
B parfümleri.
Evet.
Küçülük bir marka.
Adını biliyor musun onun?
Ümit abi.
Ya namussuz.
Ümit abi ikinci yarı bizi ne bekliyor?
Bak. İkinci yarı, ikinci yarı Galatasaray bak üç de olabilir, dört de olabilir ama bak iki bir Adana Demirspor'a cesaret verecek.
Ulan kafan çok büyük ulan Ümit. Aferin.
Peki bu cesaret, bu cesaret ağır bir faturaya döner mi?
Kaybedeceği bir şey. Şimdi onu soracağım. Şimdi devreye iki sıfır giren bir takım mı gardı düşürmüş olur? iki bir giren bir takım mı?
Ha, emin değilim onun.
iki sıfırını kardı düşer.
He, şimdi niye? üçü yerse bitecek. Ama iki bir tamam mı?
Evet.
Bir yerde bunu zorlayacak. Şu anda Adana Demir belki de sezonun en kötü oyununu oynuyordu. Adana Demir'i canlandırdı.
Mezar, mezardan adam çıkarttınız.
Ha eğer eğer ilk on beş dakika bu maçın ilk yarının on beş dakikası gibi Galatasaray oynar da üçü dördü bulursa bir şey demem.
Mezardan adam çıkarttınız.
Ama üçü bulana kadar Galatasaray için zor anlar başlıyor.
Üçü bulursa fark olur mu?
Ya benim için çok önemli değil. üç olmuş, beş olmuş, yedi olmuş.
Sanki içimden bir ses üç iki Adana alacak gibi geliyor.
Hocam o enteresan bir skor olur. Gerçekten neden öyle düşünüyorsunuz?
His bu.
Ben yedi sıfır dedim o da yedi sıfıra gidiyordu, olmadı.
yedi sıfır mı? Yo az demişsin.
Ben de içimden, içimden iki sıfır Adana Demir
seksen sekiz sıfır deseydim bari.
En son bu, bu lafı şey söyledi bana, Okan, Okan Koç söyledi.
kazanır geçiyordu ama olmadı.
Ne olduğunu biliyorsunuz ya.
Okan Koç kim?
<laughs> Ne demek ki?
Kim?
Ne demek ki?
Ali Koç'un yeğeni. Bizim Okan Koç işte.
Canlı yayında dedi ya.
Diyorum.
beş sıfır mı falan.
Ama şimdi bu maça maç öncesi yedi sıfır demek vicdansızlık.
Niye hocam iki sıfırda yediye gidiyordu yani maç.
Yani iki sıfır olan maç yediye gider diye bir kural mı var?
Hocam ama üç dört oluyordu herhalde değil mi? Yani daha
O sadece Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı altı sıfır yendiği maçta çıkan bir sonuçtu. Son golde Ümit Özat atmıştır, doğru mu?
bir de Nonchaland'ın attığı
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Bir de o var.
bir de o var. O, bir de Kulüp Brugge'in beş sıfırı var ama.
Hayır, bir de şu var. Yıllar önce.
Hadi söyle.
Sigma oğlum ok, Sigma oğlum ok.
Ben yoktum.
Hocam daha bitmedi.
Söyle evet, evet.
Sen oradaydın.
Yoktum lan.
Nasıl yoktun?
Metin Aşık dönemi. Benden zaman ben daha portakalda vitamindim.
Hayır, geldiler İstanbul'a, maçı ben yönettim.
Evet.
Aykut Kocaman attıydı.
Stuf'un yanından attı, bir sıfır yendiler.
İşte onu ben yönetmiştim.
Evet.
Herkes diyordu ki altı mı olur, yedi mi olur?
Evet.
Sen sahadaydın oğlum.
Ya ne sahası hocam? Sen bin dokuz yüz seksen dokuzdan bahsediyorsun.
İyi tanıyor.
Kaç?
bin dokuz yüz seksen dokuzdan doksan iki,
Hayır, söylüyorum.
doksan iki doksan iki.
doksan iki doksan üçten bahsediyorsun.
doksan, e tamam.
E ben doksan dörtte profesyonel oldum.
O zaman neredeydin?
Gençler Birliği.
Ha tamam, o zaman geri aldım.
Ben Fenerbahçe iki binde geldim. İmanım.
İmanım.
İmanım geldi.
Hocam var mı söylemek istediğiniz bir şey ikinci yarı?
Geldi mi?
Var, çok şey var.
Ne diyor hocam?
Sizlerle gurur duyuyorum. B T V ile gurur duyuyorum.
Estağfurullah hocam. Allah razı olsun.
Maçtan sonra en az iki saat beraberiz.
En az iki saat It's in the Game'de.
Evren de geliyor mu?
Evren abi de var bugün.
Nerede o?
Arka odada.
Görmedim.
Ümit abi senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkür ederim. Dur.
<laughs> Mikrofonu var. Arkadaşlar maç sonu Evren Turan, Okan, Okan Koç yok bugün.
Burayı kapatın da hareket yapma.
Ümit Özat ve ben ee, ve Ahmet Çakar tabii ki. It's in the Game'de saat yirmi ikide sizlerle olacağız. Hoşça kalın.